Merhaba arkadaşlar. Herkese hayırlı günler, hayırlı hobiler dilerim. Ee, son zamanlarda e, hep dükkan videoları çektim. Balıkları çekemedim arkadaşlar. Yani şu anda zaten yüzde yüz tam pür dikkat ilgilenemiyorum. Ama ben kısa olarak hemen anlatayım. Meleklerimiz şu an e, harika bir şekilde üremeye devam ediyorlar. Şuradaki dişimiz tüpçük çıkartmış arkadaşlar. Ee, şurada bakayım hemen. Şu dişimiz tüpçük çıkartmış. Bunun dişi e, oluşu on iki ay falan geçti. Tüpçüğü yeni. Daha ilk e, yumurta dizişi olacak inşallah. Burada baskın erkek bu arkadaşlar. Üçüyle de bu eşleşiyor. Şu an iki erkek pasif. E, bir baskınlık belirtisi göremedim. Bakalım bugünün sonunda balıklar eşleşir. E, altta takımlarımız var. Smokin Marvel takımımız. Arkadaşlar harika tül ve yani yakından görün, bilmiyorum böyle kamerada nasıl oluyor ama e, harika görüntüleri var balıkların. Şöyle bir tam kuyruklarını açsınlar. E, çok güzeller tüllerimiz. Burada benim baba erkeğim var. Bu meleği bana sevdiren e, düz gold e, meleğim var. E, arkadaşlar bu meleğimi e, ben Faunus'ta baktım. Yani yanlış anlamayın ama Faunus'taydı. Sonra küçük bir akvaryuma aldım. Orada büyüdü, büyük akvaryuma koydum. Ondan sonra baktım yumurta falan yaptırdı. İşte öyle başladım meleğe. Yanında dişi gold'umuz var. Ee, gold tricolor arası bir şey. Ee, tam siyahlıkları da var. Güzel. Burada tricolor'larımız var arkadaşlar. Erkeğimiz, dişimiz. Bunların ilk yumurtalarını aldım. Ee, çok az yaptı dişimiz. Ee, yalnız şöyle bir şey var. Daha genç dişi, daha küçüklerdi. Damızlık altı zaten. Ee, şimdi yeni yeni damızlığa geçiyorlar arkadaşlar. Yumurtaları boş çıktı. Benden mi kaynaklı, onlardan mı kaynaklı bilmiyorum. Ee, yalnız e, bir daha yumurtalarını aldığım zaman bir on on beş gün sonra tekrardan yaparlar. Yumurtalarını aldığım zaman arkadaşlar e, bakacağım, boş çıkarsa erkek dişi e, karıştıracağım, bakalım dişi de mi e, problem var, erkekte mi? Yukarıda e, dediğim gibi takımlarımız var. Burada yavrularımız var arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Yukarıdaki akvaryum, kısaca söylüyorum, bir yirmi beşe yirmi beş genişlik, otuz iki yükseklik, bir yirmi beşe yirmi beş genişlik, yirmi iki yükseklik arkadaşlar. Burada yaklaşık bayağı var arkadaşlar. Yani yüzün üzerinde melek var. Bunlar yaklaşık bir T L olanlar var aralarında. Şimdi bakayım göstereyim. Şunlar bakın bir T L büyüklüğünde. Yanındakiler yirmi beş kuruşu geçti. Küçük olanlar var. Yukarıdakiler yirmi beş kuruş büyüklüğünde. Boylansınlar. Bunlara daha geniş hacimli yerlere yeni taşıyacağım. Ee, boylansınlar arkadaşlar. Şimdi devam edelim. Ee, kısa bir ara vereceğim. Hobi odasına geçeceğim arkadaşlar. Orada biraz karışık ama.
Evet arkadaşlar. E, odamıza geldik. Meleklerden devam ettik arkadaşlar. Devam ettirelim. Arkadaşlar meleklerde işte şu an e, yumurtalar e, çıktı, kuyruk sallama, şu öbek öbek olan şeyler, yavrular aynı şekilde bunlarda var. Sabah kontrol ettim, bir problemleri yok. üç kova burada balığımız var arkadaşlar. E, yumurtalardan çıkmış halde. E, şimdi şu köşeden başlayayım arkadaşlar. E, bir yerde daha melek var ama artık oraya geldim mi söylerim. E, Japon yavrularımız arkadaşlar. E, bu son yavrulardan. Şuradan göstereyim arkadaşlar. Şu Japon yavrularımız. Burada da yaklaşık bilmiyorum da beş yüz falan belki üzerinde vardır. Burada karışık tricolor, e, molly, plati var arkadaşlar. Kılıç da var. Şurada transgenetiklerimiz var arkadaşlar. Burada habire yumurta döktüler. Yeni yerine değiştirmeden yani yavru almak istemedim. Ee, burada Lepistes, koyu lepisteslerimiz var. Rippon kanı taşıyan. Şöyle göstereyim arkadaşlar, biraz aşağıda kalıyor. Güzel, sağlıkları yerinde maşallah. Full redlerimiz var. Swallow ve düz olmak üzere. İki erkeğimiz, iki dişimiz var. Bir swallow dişim vardı. Ee, geldikten bir hafta sonra pamukçuk oldu. Ee, solungaçında düzelmedi. Yani ovalaştırdım falan, biraz pamukçuk olduğu zaman mantar diyorlar, pamukçuk diyorlar. Tam solungaç yanındaydı. Balık kurtaramadık. Ama e, gördüğünüz üzere yavrularımız büyüyor. Bayağı bir yavrumuz var. Düz, şu düz dişimizin. Yani gözüm şu Swallow'da yani, yani ne zaman e, herkeste görüyorum. Tüm hobicilerde görüyorum. Bir balığın yavrusunu ne kadar almak isterseniz e, o kadar geç alıyorsunuz. Kendi haline bıraksanız, ilgilenmeseniz inanın ilk o yavru yapar. Ama Swallow'dan daha yavru almadım. Şimdi arkadaşlar e, şöyle görmüş olduğunuz üzere mavi göz grubu var. Şöyle. Bunlardan sabah baktım, yumurta var içlerinde, almıyorum. Red tail yavruları, stembe çöpçüler. Burada da Venezuela e, orangeler var. Şöyle çok harika. Yani on iki on üç tane vardı galiba burada. Burada da bir on bir tane mi vardı? Hatırlamıyorum ama var yani arkadaşlar. Kalabalık bir koloni. Ben size gene şu mavi göz yumurtalarını göstereyim. Elimde çok sokmak istemiyorum. Bazen sokuyorum, bazen sokmak istemiyorum. Yakalayabilirsem bunların mopları. Heh, bakın şurada var. Bakın arkadaşlar. Görüyorsunuz yumurta belli. Şurada sarkan bir şey var arkadaşlar. Bakın. Yani şu an güzel odakladı. Görüyorsunuz bu yumurta şeffaf bir şey ama e, kendi oluştuktan sonra çok sert bir şey oluyor arkadaşlar. Ben de yedi on gün durdu. Balık oluştu, içinde büyüdü. Ama çıkmadı. Acaba çıkma süreleri bunların kaç günde hiç bilmiyorum. E, bunu en iyi Tahsin Bey bilir. E, ondan belki yardım isterim. Yardımcı olursa rica ederim.
Yani yumurtalarını alıyorum. E, çatlama olmuyor. İçinde oluşuyor, ölüyor. Şimdi arkadaşlar burada e, yellow kobralarım var. E, geçen satmıştım burada. Gene büyümeye başladı erkek dişiler. Kendi aralarında ufak ufak üremeye başladılar. Çok tatlı, çok güzel balıklar. Çok üretmeden az az üretip sahiplendiriyor. Burada da aynı şekilde e, Tayland fil kulaklar var. Bunlar Red Dragon tadında. Yani Red Dragon'a bakıyorum, buna bakıyorum. Yani Red Dragon'u yüz elli liraya aldım. Yani şu balığa bakıyorum. Yani şununla onun arasındaki farkı ben çözemiyorum. Ya bizimkiler Red Dragon'da benim mi haberim yok bilmiyorum. Tayland fil kulak diyorum bunlara. Ama e, ondaki kırmızılık daha bir farklı. Bakalım balık, yavru balık, bir genç balık büyüsün bakalım nasıl olacak. Şimdi arkadaşlar yukarı çıkartacağım kameramızı. Burada Koridoras yavrularım var. Şey pardon, evet Koridoras e, yumurtadaydı. Bugün çıkmışlar sabah. E, bu videoyu ikinci defa çekiyorum arkadaşlar. İlk çekmemde e, gördüm ben. Şöyle söyleyeyim, e, yanlışlıkla videoyu silmişim. Burada da simil, e, similos, similistler var arkadaşlar. E, Koridoras arkada, şurada, burada. E, bunlardan daha yavru almak nasip olmadı ama e, inşallah geçtiğim yerde yumurta alacağım bunlardan. Diğer balıklardan aldık. Şimdi arkadaşlar bunlar panda yavruları. Bunlar bugün çıktı. Bugün yem atmayacağım. Görüyorsunuz zaten kendi karınları var. Yarın başlayacağım bunlara yem atmaya. Yaklaşık otuz civarı. Bir gün iki günde hiçbir şey olmaz arkadaşlar. Korkmayın. Suyu bozmayın. Ee, boş yere su değerlerini bozmayın. Balık yemezse yemleri su değeri bozulur. Bakın burada pandaların diğer yumurtaları da var. Yeni yaptıkları var. Şöyle bakın, hala sabah baktığımda daha azdı. Şu an gene yapmaya başlamışlar. Arkadaşlar üç günde dört günde bir yapıyorlar. Şöyle pandalarımız da arkada. E, tabure var altında. Çok e, çekemiyorum. Merdiven almadım. <clears throat> Burada da arkadaşlar koyilerimiz var. Normal düz koyi. E, lepisteslerimiz. Burada Türkiye ikinciliği olan balık var. İsmini unuttum. E, şimdi bir şey söylesem yalan olur. E, bunlardan e, daha devamlı olarak e, birkaç tane daha almayı düşünüyorum. Dişimiz dolu gerçi. Hamile yavru yapar. Ee, ama bilmiyorum, işte biraz daha ekleyeyim diyorum. Zaten üretimhane yapacağız. Bu balıklardan üretmek istiyorum. Ee, bu Türkiye Federasyonu, e, Türkiye'de bu Lepistes yarışmaları oluyor. Orada ikincilik görmüş balık bu arkadaşlar. Ee, yani sahibinin yalancısıyım arkadaşlar. Ee, büyük bir üretimhaneden almıştım. Burada arkadaşlar gold lazerler var. Ee, dün akşam yumurta dizmişlerdi. Epeyce bir vardı. Ee, bir tane görüyorsunuz mantara bağlanmış zaten, o da büyük bir ihtimal. Bir gün bıraktım arkadaşlar. Yemişler. Canları sağ olsun. Çünkü alsam da e, taşınma evresinde olduğum için e, ölecektir. Boşuna uğraşacağım. Burada e, Red Dragon bir dişi bir erkeğimiz var.
Yanında Moskov Green yavruları var. Yavrular çok ufak olduğu için bir şey olacağını sanmıyorum. Ee, daha çok küçükler arkadaşlar. Ama zaten bir iki güne kadar ayırmış olacağım bunları. Bir problem olmaz. Erkeğimiz de genç. Ee, yavrular zaten küçük. Daha erişkin boyu bile yok. Yani hayvanların hiçbir karın siyahlığı hiçbir şey yok. Belirsiz. Yani bir şey olmaz bu balıklara. Zaten dediğim gibi ilk yavruları falan zaten bir iki tane bir iki tane çıkıyor. Normal orijinale dönerler. Burada balon mollilerimiz var. Bu balon mollilerden nasip olmadı yavru almak. Ee, bilmiyorum ya, çok doluyor karınları. Bazen inanılmaz şişiyor. Sonra birdenbire kendi boşalıyor. Bilmiyorum. Evet arkadaşlar, videoyu ne kadar kısa kesmeye çalışsam da uzun oluyor. Şimdi arkadaşlar şöyle bir yere uzanayım. Burada yerde bir akvaryumumuz var. Burada arkadaşlar Japon balıklarımız var. Yani buraya kadar gelen arkadaşlar izliyorsa göreceklerdir. Ee, binin, bine yakın yani. Binin üstündedir de bin diyek. Japon yavrum var. Bakın şöyle çok hoş, çok güzel. Bunlar ee, ilk yavrular değil. İlk yavrulardan sonraki ile ondan sonraki karışık. Şöyle Japon'dan gitmişken şurada Japon yavrularım daha var. Bir öbürleri de vardı, göstermiştim ilk de arkadaşlar. Burada da büyüyorlar. Bunun içerisinde melek yavruları da var. Bakın ben size göstereceğim şimdi melek yavrularını. Bulabilirsem. Bunlar da aç, sabahtan beri ben artmaya atayım diye bekliyorlar <laughs> zavallılar. Bakın şurada bir tane var, tırtıklıyor ama. Odaklayak kamerayı. Şurada e, Japon'un önünde var. Şuradan bakalım. Evet. Şu köşede var arkadaşlar. Bakın şuradakiler melek yavrusu. Ee, bunlar da sürüden koptu arkadaşlar. Sürüydüler. Sonra sürü mürü kalmadı. Yani takılıyorlar. Yani bir şekilde devam ediyor. <clears throat> Hemen şuradan devam edeyim arkadaşlar. Fil kulaklarımız var. Bunlar genç yavrularımız. Bakın şöyle e, kulakları falan çıkıyor. Güzel bir şekilde büyümeye devam ediyorlar. E, yalnız burada e, şöyle söyleyeyim. Daha önceki eski kanımdan olan yavrular da var. Yeni yavrular da var. Yeni yavrular zaten kulaklı belli oluyor. E, bunlar da dişileri. E, burada yeni getirdiğim kanın yavrusu var. Rippon e, kanının arkadaşlar. Fil kulakları var. Bir de bu fil kulaklarının artık e, orijinal artık erkeklerin kendi e, yavruları. Üçüncü ağız yavruyu aldım ben. üç dört ağız yavru aldım. Eski erkeklerden kalma. Artık bundan sonra dişilerimiz de zaten bakın şöyle devasa oldu. Yeni kan dişiler de var burada. Artık buradan çıkacak yavrular arkadaşlar kendi orijinal e, yüzde seksen yüzde altmış verim verse kulak oranı e, büyük kulaklı olarak çıkacaktır. Görüyorsunuz zaten balıklarımız harika bir şekilde, kulakları da harika bir şekilde.
Balıklarımız gayet iyi. Ee, yaklaşık beş altı aylık balık arkadaşlar bunlar. Yani güzel bir vaziyette. Bazılarının kuyrukları e, küçülmüş. Ona dikkat ettim şimdi ama yani bir problem yok. Eşleşmeyle alakalı bir sıkıntıları yok. Burada arkadaşlar panda yavrularımız var. Yani şurası yosunlandı, pislendi. Ben yukarıdan çekeceğim. Şöyle göstereyim. Ee, burada görüyorsunuz bir sürü panda. Bir de gold lazer çıkarsa içinden bir iki tane çıkabilir arkadaşlar. Burada Ruiki yumurtaları var. Ee, dün sağım yaptım. Hemen şuradan. Bugün de e, oranda sağımı yaptım arkadaşlar. Dün yoklamıştım. Bu balıkta hiçbir şey yoktu. Bugün sağdım arkadaşlar. Bir sürü yumurta oldu gene. Olsun, Japonlarımız çoğalsın. Akvaryumlarımız var. Yerleşecek yerlerine. Red Tail'lerimiz var arkadaşlar. Lepistes grubundan çok harika balıklar. Çok beğeniyorum bu balıkları. Kulakları falan çok güzel. Yani piyasadaki kimseyi kötülemeyeyim. Herkesin balığı, emeği kendine. Piyasadaki gördüğüm Red Tail'lerden e, daha hoş kulaklı ve daha desenleri düzgün. Dişilerimiz de güzel. Hepsi kırmızı kuyruklu. Burada da genç yavrularımız var. Kulak çıkartmaya başlamış. E, tabi dişim yok. Hep erkek. Sattık dişi olanları. Burada e, Moskova Dark Blue'lar var. Burada sıkıntı var arkadaşlar. Kuyruk kısması var. İlgilemiyor, ilgilenemiyorum. O yüzden arkadaşlar bunları alıp işte e, devamlı su değişimi yapıp devamlı şey yapmam lazım. Şu an su tanklarım boş. Yani şu an bakamıyorum. Dükkana geçtiğimde artık hasta kalanlar, sağlam kalanlar bizim olacak. Başka yerde de yavruları var. O yüzden çok da şey yapmıyorum. Bunun içerisinde e, şöyle söyleyeyim, bilek tetralar var. Burada H D White'larımız var. dört dişi iki erkek. Bakayım. bir, iki. Erkeğimiz biraz önce buradaydı. Buradadır. Ha, erkeğimiz de şurada dinleniyor. Bir sıkıntıları yok. Biraz önce de e, biraz e, sağa sola sıkışmıştı. Kurtardım. Güzeldir. E, sabah videomda iyi, daha iyiydi. Şimdi biraz stres yapmış olabilirler. Burada H D White yavrularımız var arkadaşlar. Artık bunlar da yani yaklaşıyor, yani yavaş yavaş birkaç aya hazırlar. Çok güzel. Arkadan küçükleri de geliyor. Buradan koloniyi sağlamlaştıracağım arkadaşlar. on dişi gibi bir şey bırakacağım. on dişi beş erkek gibi. Yani şimdi bende dört dişi vardı. Bunlarda bir de on üç on dört tane yavru alıyorum. Rippon. Az yavru veriyor. Neden bilmiyorum ama ya yiyorlar diye rafya attım. Bakalım burada e, Yellow Tiger'larımız var.
<clears throat> Güzel bir şekilde bunlar da ürüyor. Ee, kelebek vatozlarımız var burada. Onları odaklayayım size. Kelebek vatoz deyip de geçmeyeyim. Bakın burada kelebek vatozlarım var. Şu camda var. Bunlar da yani bir altı ay sonra erişkinliğe ulaşır. O zaman çalışacağım bunlarla. Yan tarafa geliyorum. Koilerim var arkadaşlar. Şu file sisteminin e, şey sistemi, kafes sisteminin bakın şöyle görüyor musunuz yavrular arkadaşlar? Ben şu an yani ne kadar güzel yavrular var arkadaşlar. Ben buradan paso topluyorum. Şu üstte de koyu yavrularımız var. Bakın şurada da koyu yavrularımız var. Bir de şurada koyu. Bak buraya geçmeyeyim. Burada da koyu yavrularımız var. <coughs> Bu koyularımız da file sistemiyle şu üstte var. Burada e, burayı da göstereyim. Danio zebralarımız. Burada ben yarası tetra diyorum. Bilmiyorum ismini. Tetra çeşidimiz var. Burada snake skin koyularımız var. Şu an dipte yem atmıştım sabah. Onları yiyorlardır. Burada normal koyularımız, tül vatozlarımız. Şurada da vatozlarımız var. Burada da e, mavi göz vatozlarımız. Hatta üç tane yavrusu, küpün içinde de yavrular var. Bunlar küpün dışına çıkmış. Biraz hızlı geçmeye çalışıyorum. Gelelim. Burada ilk aldığım Japon yavruları var. Artık Japon oldular arkadaşlar. Görüntü falan tamam. bir T L büyüklüğündeler hemen hemen. E, renk almaya başladılar. Bakın şöyle göstereyim. Görüyorsunuz. Bunlar tabi hep e, sarı olacak, kızaracak böyle. Yani alıyor, renkleri alıyor. Bir şey de yapmıyorum. Artemia ile normal pul yem veriyorum işte, çeşitli yemler veriyorum ama renk yemi daha kullanmadım. Tuxedo koyularımız var burada arkadaşlar. Ribbon. Yavru bunlar arkadaşlar. bir santim boyunda. E, burunları şu an yeni yeni kızarmaya başladı. E, şöyle short body olanları var arkadaşlar. Bu da ne yapıyor? Doğuruyor mu bilmiyorum ki. Dışkı varmış. E, short body yavruları da var arkadaşlar. Bakın arkada küçük küçük. Şöyle göstereyim. Şurada görüyorsunuz. Normal short body. Yani e, koyularımız var burada, ribbon. Burada arkadaşlar kırmızı orandalardan yumurta aldım. E, tek dişimizden şu an aldım. Şu dişimizden sağım yaptım. Hala ilgilenen varsa arkadaşlar, burada gördüğünüz tüm balıklar aktif. Daha dün bunları sağım yaptım arkadaşlar, şu ikisini. Bugün tekrar sağım yaptım şununla şunu arkadaşlar. E, bu koyumuz de şuna bakmayın arkadaşlar. E, ondan da sağım yaptım. Bir problemi yok. Biraz yemi fazla kaçırmış herhalde. Düzelir. Daha yeni yemlediğim için obur balıklar lap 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 yiyorlar. Bir sağlık sıkıntıları yok. Hiçbir şekilde bir şeyleri yok. E, beğenen arkadaşlar iletiş-, e, iletişime geçsin benimle. E, yani şu an gerçekten üreyen balıklar, e, vermek istemediğim balıklar ama yeni çeşit balıklar getireceğim. Bunlardan çok yavru aldım. Seneye kendi yavrularından da yavru alırım ben bunların. Kendime bırakırım.
Bu sene illa bakın şöyle söylüyorum size, e, bunun garantisini veriyorum. Şu orandalarla şunların, tamam mı arkadaşlar? yüzde iki yüz, bak yüzde iki yüz bu Nisan ayının ortasına kadar iki üç ağız yavru alacağınıza garanti veriyorum. E, Rüikilerden beş günde bir alacağınızı iddia ediyorum arkadaşlar. Öyle söyleyeyim. Şu an o kadar çok yumurta toplayıp yumurtluyorlar. Orandalarda on on beş günde bir yumurta yapıyor arkadaşlar. Şu dişiden ben bir ayda yaklaşık e, dört ağız yavru aldım. Şundan bir ağız yavru aldım arkadaşlar, şu arkadakinden. Ama çok aldım ondan. İlk sağım yaptım. Bayağı bir çok çıkarttı. Gene bir toplamaya başlamıştır o da. Bilginiz arkadaşlar. Bu balıklar satılık. Yani İstanbul içi komple kendim evden teslim ederim. Arabamla getiririm. Yakın şehirlere de, yani şehir yasağı yoksa götürebilirim de. İlgilenen arkadaşlara duyurulur. Balıklar ortada. Yumruk büyüklüğünde. Burada tricolor kılıçlarım var arkadaşlar. Ee, tül olanları var. Normal olanları var. Ee, dolular arkadaşlar. Yavrularını da görüyorsunuz. Yavruları da büyüdü. Yaklaşık bir buçuk aylık falan herhalde yavrular. Yeni alttan gelen yavruları var. Burada Moscow Green'ler var. Lepistesler. Bakın şöyle göstereyim. Çok harika balıklar. Yani inanın ki yakından görün. Böylesini görmemişsinizdir. Ee, çok harika. Yani mavi gibi parladığına bakmayın. Yeşil bu balık arkadaşlar. Şu an ışık oyunu oluyor ama ışığı yaktığınızda ya da dikkatli baktığınızda yeşil yandığını göreceksiniz balığın. Yavruları burada var. Şu köşede yukarıda var. Tam en köşede. Bayağı bir yavrusunu aldık. Yani bir dişi bir erkekten aldım arkadaşlar. altmış yetmiş tane yavrusu var. Kendime damızlık yavruları büyüteceğim inşallah. Sonra geri kalanlarını da sahiplenmek isteyenlere sahiplendireceğiz. Burada arkadaşlar King Cobra Red Tail'ler var. Ee, yavruları büyümeye başladı. Ee, desenleri, kobra desenleri ortaya çıktı arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Bakın. Ee, şöyle hatta. Dişilerimiz, yavrularımız. Şurada yeni yavrularımız var. Bunların içerisinde albino yavrular çıktı. Bu albinoları tam desenlerini göremedim dişi erkek olarak. Ama bu albinoları ayrı tutacağım arkadaşlar. Bakalım ne olacak. Evet. Gelelim metal black e, snake skin ribbonlar var. Burada arkadaşlar iki dişi bir erkek almıştım. Erkeğimiz yavruydu aldığımda. Şimdi yetişkin oldu. Kuyruk açmaya başladı iyice. Şöyle göstereyim. O zamanlar sadece gövdeki deseni gözüküyordu az bir şey. Şimdi kendi de e, görsel olarak tamamladı.
Dişimizin birinden daha yeni yavru aldım arkadaşlar. Bunlardan e, iki ağız yavrusunu aldım. kırka yakın yavru var burada. kırkın üstündedir belki de. E, yeni aldığımda da otuz var. yetmişe yakın yavrumuz var. otuzun üzerinde bir yavru aldım. Şimdi iki dişimiz, şuradaki dişimiz gene doğum yapacak. Şu dişimiz doğum yaptı. Bunlar kesinlikle tamamen boşaltmıyor. Yarıda kesiyor. otuz tane yavru yapıyor. Ve çok iri boylu oluyorlar arkadaşlar. Yani devasa büyüklüklere ulaşıyorlar. Maşallah değil arkadaşlar. Ben maşallah diyorum, kendi gözüm değmesin. Ee, çok memnunum bu balıklardan. Çok da güzeller. Üremeye devam ediyorlar. Ee, çok sevdiğim Moskov Dark Blue'lar. Aslında ben Full Black olarak e, da çok beğeniyordum Full Black'leri. Ama bu Dark Blue'larla Full Black'ler arasında çok bir fark yok arkadaşlar. Dark Blue'ları ışık tuttunuz mu parlament mavisi gibi parlıyor. Ee, Black, Full Black'lerde parlamıyor. Ee, harika balıklar. Dişiler yeni doğum yaptığı için böyle yılan gibi bazıları, bazıları doldurmaya başlamış. Bunlarda yüzün üzerinde yavru var. Bu akvaryumda kırk elli tane vardır rahat, daha fazlasıdır. Ee, şurada kuyruk erimesi olan diğer yavruları var. Orada olduğu için şey yapmadım fazla. Yani kuyruk kısması erimesi demeyeyim de bazılarında var, bazılarında yok. Yani o sağlam olanları e, temiz suya alsam düzelecek onlarda. Aynı ortamda bıraktım mı hastalık ürüyor ne yazık ki. Durumlarımız böyle arkadaşlar. Ee, atlamamışımdır inşallah bir şeyler. Ee, tam gaz devam ediyoruz arkadaşlar üretimimize. Bir dakika, bir dakika, koridorasları göstermedik. Ee, şurada arkadaşlar e, Nepois yavrum var. Bakın şöyle odaklarsa. Evet. Görüyorsunuz Corydoras Nepoisis yavrusu burada. Albino yavrusu. Şurada da arkadaşlar şöyle odaklayayım. Burada da arkadaşlar odaklamadı ya. Venezuela bileklerin yavrusu var. Böyle üretime devam ediyoruz. Bunlara daha dikkat edeceğim arkadaşlar. Daha e, üstüne düştüm mü daha da güzel olacak inşallah. Herkese hayırlı hobiler, hayırlı günler dilerim.